Selam futbol severler. Bugün Süper Lig'den sıcak bir haberle karşınızdayım. Fenerbahçe'nin faslı golcüsü Youssef En-Nesyri yine gündemde. Ama bu sefer golleriyle değil. Rizespor maçına dönelim. 1. dakika, skor 2-2 ve sahneye kim çıkıyor? Tabii ki En-Nesyri. Muhteşem bir kafa golüyle Fenerbahçe'ye galibiyeti getiriyor. Stat yıkılıyor, taraftarlar çılgınlar gibi seviniyor ve En-Nesyri de heyecanla formasını çıkarıyor. Ama işte tam maçlarında da kart görmüştü. Fenerbahçe'nin önünde zorlu bir yol var. Ligde 4. sıradalar ve Avrupa Ligi'nde de işleri pek iyi gitmiyor. Tüm golcü gücüne ihtiyacı olan Fenerbahçe için En-Nesyri'nin Alanyaspor maçında olmaması büyük bir kayıp. Peki, siz En-Nesyri'nin cezası hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyuncular coşkulu sevinçleri için cezalandırılmalı mı, yoksa bu oyunun bir parçası mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Ve daha fazla futbol haberi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.